Merhabalar arkadaşlar. Bir stüdyo çalışmasına da karşınızdayız. Çeşitli videolarımızda seyretmişsinizdir. Özellikle çayırda, dağlarda, atışa uygun, aynı zamanda çevre güvenliği olan etrafı kayalarla çevrili yerlerde yaptığımız çeşitli atışları görmüşsünüzdür. Zaman zaman şov öğelerini de içerisine sokarak daha da zenginleştirdik. Gürültüsü çok oldu, yürümesi çok oldu, bildiğiniz gibi değil. Ama büyük zevk verdi. Şimdi karşınızda bir tane stüdyo çalışması yapalım dedik. Detaylı olarak anlatmak istedik. Arkadaşlar, bu tüfeğimiz bir av tüfeği olarak A1012'dir. Tüfeğimiz farklı atışlara uyumluluk göstermesi için biraz farklı konfigüre edilmiştir imalatçı firma tarafından. Biraz daha kendimize uyumlu hale getirebilmek için bir tane pul taktık. Biraz dipçiyi aşağı inmesini sağladık. Özellikle körüğü çok düzgün farklı bir omuzluk taktık. Bir tane fişeklik uydurduk. Biraz daha farklı kişisel ihtiyaçlarımıza ve beğenilerimize uygun bir konfigürasyona getirdik. Arkadaşlar, tüfeğimizin üzerinde bir ayarlanan bir gez bulunur. Yan ve dik ayarları bulunan bir araçtır. Bir tane Picatinny ray bulunur. Picatinny rayın üzerine koyulur. Burada gördüğünüz bir tane arpacık vardır. Bu arpacığı omzumuza alıp tüfeği nişan aldığımızda arpacığı tam olarak gezin ortasına oturur ve o şekilde oturtmuşken arpacığı vurulacak yere oturturuz. Ortalama 80-85 metreye sıfırlar, 60-100 metre arası atışlarda makul bazı düşme hatlarıyla atabilmeye çalışırız. Atış tarzımız 3 aşağı 5 yukarı gözümüze kestirerek sıfırladığımız mesafenin biraz ötesinde arpacığı bir miktar yukarı oynatmak suretiyle atmak şeklinde gerçekleşir. Esas olarak av tüfeği filozofları vardır. Bu filozoflar o kadar çok atmışlardır ki atmaya devam ederler. Yaptıkları şeylerin insanüstü şeyler olduklarını düşünürler. Tamamıyla ve tamamıyla tecrübedir. Ama genel olarak yapabildiğimiz çok fazla bir şey yok. Nişan alır, hafifçe yukarı alır, atarız. Veya direkt nişan alır, şansımızı deneriz. Arkadaşlar, atış şeklimiz, omzumuzu alırız. İleriye doğru eğilir.
Arpacığı tam gezin ortasına oturtur, vurulacak yerin üzerine getirir ve ezerek tetiği çekeriz. Arkadaşlar, tüfeğimiz mekanik yapı olarak farklıdır. Bu her ne kadar bir yarı otomatik av tüfeği olsa bile, şeklen burada gördüğünüz gibi otomatik bir mekanizması vardır. Fakat buradan bu şekilde yaptığımızda tüfeğimiz pompalı tüfeğe dönüşür. Bu çift mekanizmalı bir tüfektir. Özellikle noktaya kurşun atışı için konfigüre edilmiş sulak namlu dediğimiz namlu ucunda şok bulunmayan düz bir namludur. Tüfeğimiz kinetik enerjili bir tüfek olduğu halde alışılmış kinetik enerjililerden farklı olarak icra yayı dipçiğin içinden haznenin dışına sarılmıştır. Yayı burada gördüğünce bu tüfeğin bir gazlı yarı otomatik olduğunu düşünmemek gerekir. Bu tüfek kinetik enerjili bir tüfektir. Sadece icra yayı ön tarafa alınmıştır. İçeride bir tane kurdurma çubuğu vardır. Yayın ön tarafında. Bu el kundağı yüzünden buraya konmak zorundadır. Gazlı yarı otomatiklerdeki kurdurma çubuğa bir alakası yoktur. Patlama anında horoz tertibatın arkasında iğneye vurur. İğne fişek yatağının içindeki kapsüle vurur. Kapsülden çıkan kıvılcım barudu tutuşturur ve infilak ettirir. Oluşan genleşmeyle kurşunumuz namludan ileri hareket eder. İçerideki basınç şurada gördüğünüz döner başlığı çevirir. Döner başlığı çevirdiğinde kilit açılır. Namlunun içindeki basınç kovanı geri iter. Tam geri geldiğinde bu şekilde çift taraflı iki tane kıskaç vardır. Kanca vardır, tırnak vardır. Tırnak çeker. Şurada sabit bir tane tırnak vardır. Çarptığı an itibariyle kovanı dışarı fırlatır. İleri sürerken şurada gördüğünüz kepçe şuradan çıkan bir dolu fişeği yukarı kaldırır, ileri sürer. Kilitlenme anında döner başlık döner ve kilitlenir. Yarı otomatik mekanizmanın çalışma prensibi budur. İcra yayı tertibatı ileri çeker. Normalde kinetik enerjilerde icra yayı dipçiğin içinde olduğu halde bunda ileri alınmıştır. Bu biraz daha taktik anlamda kinetik enerjilerin desteksiz atarken çıkarttığı sık sık tutukluk yapma problemi görülmüştür bazı kinetik enerjilerde. Bu problemi aşmak için yapılmıştır. Ve gerçekten desteksiz olarak da tüfeğimiz gayet düzgün ateş eder. Arkadaşlar, bunu buradan çektiğimiz an itibariyle tüfeğimiz pompalı bir av tüfeğine dönüşür. Bu bizim biraz daha yüksek bir basınç yaratmamızı sağlar. Tüfeğimiz biraz daha sert geri teper ama biraz daha yüksek bir basınçla kurşunu hedefe yollar.
Omzumuza biraz daha sert tepeceği için şu tip bir recoil'in yararı özellikle çok fazla olur. Rahatlığını ve konforunu hissediyoruz. Arkadaşlar, bu uyarlılığa ilave olarak bu Picatinny'yi kullanmak suretiyle mesela burada Red Dot dediğimiz bir aracımız var. Red Dot özellikle alacakaranlıktan itibaren gece atışlarında kullanmak üzere yapılmış bir araçtır. Pillidir. Şurasında mini bir pointer bulunur. Şurada gördüğünüz cama içeriden bir tane lazer ışın gönderir. Bu lazer ışını 4 ayrı şekildedir. Noktası, halka içinde noktası, artısı ve halka içerisinde artısı olmak üzere 4 ayrı nişangah noktası bulunur. Kişi beğenisine uygun lazer noktasını cama yansıtarak kullanır. Şurada gördüğünüz çevirmekle kullandığımız 7 ayrı lazer yoğunluğu vardır. Silikten çok koyuya kadar 7 ayrı lazer yoğunluğunda cama lazer yollayabiliriz. Fakat bu hedefin üzerine lazer göndermediği için hedef üzerinde lazer görüntüsü yaratmaz. Aynı zamanda sisli buharlı havalarda sisin içinde lazer çizgisi yaratmaz. Oldukça yararlı bir araçtır. Etrafı tamamıyla açık ince bir çerçeve, bir cam olduğu için aynı zamanda etrafınızı görmekte herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Oldukça yararlı bir araç olmakla beraber hani aldık ama gündüz atışlarında pek bir yararını göremedik. Bunu kabul etmemiz lazım ama gerçekten çok rahatlatıyor, atış hızını arttıran bir araç. Burada gördüğünüz bu sabit yakınlaştırmalı, pilsiz, artıklı ışıksız bir dürbündür. 4x32. Yaklaştırması çok fazla değildir. Çünkü 100 metre limitte nişan aldığımız için esas olarak belki 4x32 bile çok fazla yani yaklaştırıyor olabilir. Bu kadar çok yaklaştırmaması önemlidir. Red Dot'ın zaten avantajı hedefin görüntüsünü size çok fazla yaklaştırmamasıdır. Ama dürbün özellikle noktaya hedef atıcılarında, bilemiyorum domuzda belki bazıları bahseder. Bek avında domuzu beklerken gayet yararlı abi şeklinde tarif ederler. Oldukça güzel bir araç olmakla beraber hareketli hedefte çok fazla bir yararını göremedik. Ama 100 metre limitte çok net nişan aldırabilen bir araçtır. Göze dört parmak mesafede Picatinny'nin üzerine oturtulur. Şu şekilde. Ve içinde üzerindeki artı hedefe nişan alır ve kurşunu yollarız. Burada gördüğünüz gibi bir dik bir yan ayarı bulunur. Bununla da gene işte kişinin gözüne göre ve mesafeye göre bir sıfırlama çekilir.
Arkadaşlar, bu tüfekler avcının ve atıcının ilk elden satın alması gereken tüfekten ziyade daha çok elinde birden